iki bin yirmi altı B M W M dokuz modeli otomobil dünyasında büyük bir heyecan yaratarak sahneye çıkıyor. Alman mühendisliğinin zirvesini temsil eden bu model, performans, teknoloji ve lüks kavramlarını tek bir gövdede birleştiriyor. B M W M departmanı bu otomobil ile hem geleceğe güçlü bir mesaj veriyor, hem de yüksek performanslı hibrit süper sedan anlayışını yeniden tanımlıyor. M dokuz, yalnızca rakamlarla değil, sunduğu hisle de fark yaratmayı hedefliyor. Dış tasarımına bakıldığında M dokuzun agresif ve karizmatik duruşu hemen hissediliyor. Genişleyen böbrek ızgaralar, aerodinamik olarak şekillendirilmiş ön tampon ve keskin led farlar araca oldukça tehditkar bir ifade kazandırıyor. Yan profilde kaslı çamurluklar, alçak tavan çizgisi ve büyük jantlar performans odaklı karakteri destekliyor. Arka bölümde ise sportif difüzör, dörtlü egzoz çıkışı ve ince led stop lambaları otomobilin güçlü kimliğini tamamlıyor. Kaputun altında yer alan hibrit güç ünitesi M dokuzun en dikkat çekici noktalarından biri. Turbo beslemeli yüksek hacimli içten yanmalı motor, güçlü bir elektrik motoruyla destekleniyor. Bu sistemin toplamda yaklaşık dokuz yüz beygir güce ulaştığı belirtiliyor. Elektrik motorunun sağladığı anlık tork sayesinde hızlanma son derece etkileyici bir seviyeye taşınıyor. Bu güç kombinasyonu, M dokuz U sadece hızlı değil, aynı zamanda son derece akıcı ve dengeli bir otomobil haline getiriyor. Performans verileri de beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Sıfırdan yüz kilometre hıza yaklaşık iki nokta sekiz saniyede ulaşabilen bu otomobil, maksimum hız konusunda da süper otomobillere meydan okuyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi, gücün asfaltla kusursuz şekilde buluşmasını sağlarken, gelişmiş şanzıman vites geçişlerini neredeyse hissedilmez hale getiriyor. Bu sayede hem pistte hem de günlük kullanımda yüksek performans sürdürülebiliyor. Süspansiyon sistemi adaptif yapısıyla farklı sürüş modlarına uyum sağlıyor. Konfor modunda yumuşak ve dengeli bir sürüş sunan M dokuz, sportif modlarda sertleşerek pist odaklı bir karaktere bürünüyor. Karbon seramik frenler yüksek hızlarda bile güven veren bir duruş sağlarken direksiyon sistemi sürücüye net ve hassas geri bildirimler sunuyor. Bu özellikler M dokuz U sürmesi keyifli bir performans otomobili haline getiriyor. İç mekana geçildiğinde ise B M W'nin lüks anlayışı net şekilde hissediliyor. Sürücü odaklı kokpit tasarımı, dijital gösterge paneli ve geniş multimedya ekranıyla modern bir atmosfer sunuyor.
Yüksek kaliteli deri, karbon fiber ve metal detaylar premium hissi artırıyor. Spor koltuklar hem konforlu hem de yüksek hızlarda yeterli yan destek sağlayacak şekilde tasarlanmış. İç mekandaki ambiyans aydınlatması ise gece sürüşlerinde etkileyici bir ortam yaratıyor. Teknoloji tarafında da M dokuz oldukça iddialı. Gelişmiş sürüş destek sistemleri, yarı otonom özellikler ve kişiselleştirilebilir sürüş modları sürücünün beklentilerine göre ayarlanabiliyor. Hibrit sistemin sunduğu elektrikli sürüş modu, düşük hızlarda sessiz ve çevreci bir kullanım sağlıyor. Rejeneratif frenleme sistemi ise enerji geri kazanımı sağlayarak verimliliği artırıyor. Sonuç olarak iki bin yirmi altı B M W M dokuz, yüksek performanslı hibrit otomobillerin geleceğini temsil eden güçlü bir model olarak öne çıkıyor. dokuz yüz beygirlik gücü, agresif tasarımı, ileri teknolojisi ve lüks iç mekanıyla hem performans tutkunlarına hem de premium otomobil severlere hitap ediyor. B M W, bu modelle M serisinin efsanevi ruhunu modern çağın gereksinimleriyle başarıyla birleştiriyor. Eğer bu tarz detaylı otomobil incelemelerini seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve OtoBakış Auto Insight kanalına abone olmayı unutmayın. Bu kanal sayesinde otomobil dünyasındaki en güncel gelişmeleri, yeni modelleri ve derinlemesine incelemeleri yakından takip edebilirsiniz. Ayrıca M dokuzun mühendislik tarafında kullanılan hafifletilmiş şasi yapısı ve gelişmiş aerodinamik çözümler, bu yüksek gücün kontrol altında tutulmasına büyük katkı sağlıyor. Aktif aerodinamik parçalar hız arttıkça otomobilin yere basma kuvvetini artırarak stabiliteyi üst seviyede tutuyor. Bu da M dokuz U sadece düz çizgide değil, virajlı yollarda da son derece etkileyici bir performans makinesi haline getiriyor. B M W M dokuz aynı zamanda markanın geleceğe bakış açısının da net bir göstergesi. Elektrifikasyonla birlikte performanstan ödün verilmediğini, aksine daha akıllı ve daha güçlü sistemlerle yeni bir seviyeye taşındığını kanıtlıyor. Bu model, geleneksel M ruhunu korurken modern teknolojilerle uyumlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Otomobil dünyasında hibrit süper performans segmentinin önemli oyuncularından biri olmaya aday olan M dokuz, piyasaya çıktığında büyük ilgi görmesi beklenen modeller arasında yer alıyor. B M W'nin bu otomobille hedefi sadece rakiplerini yakalamak değil, aynı zamanda segmentte yeni bir standart belirlemek. Denge, lüks ve teknolojiyi tek bir potada eriten M dokuz, uzun yıllar konuşulacak bir model olma potansiyeline sahip. Performans tutkunları için bu otomobil sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir mühendislik ve tasarım manifestosu niteliği taşıyor.